Dört fikir, dört yorum, dört bakış açısı mottosuyla yirmi üçüncü haftasında bu akşam kürsü programı birbirinden değerli, kıymetli, her biri alanında, dalında uzman, etkin isimler. Türkiye'nin fikir dünyasına, siyaset dünyasına, ilim dünyasına büyük katkıları olan isimler. YusufKaplan hocamızla bu akşam birlikteyiz. Önümüzdeki hafta İslam hukukçusu Doktor İhsan Şenocak hocamızı ağırlayacağız. Daha sonra gazeteci yazar Mehmet Ali Bulut, sıra dışı fikirleriyle ufkumuzu açan düşüncelerin sözcülerinden ve e, eski milletvekillerinden İlahiyatçı Hatip Şevki Yılmaz hocamızla beraber bu dört isimle her hafta sırasıyla kürsüde bir araya geliyoruz. YusufKaplan hocamızla inancın, sanatın, kültürün, edebiyatın, tarihin, siyasetin felsefi derinliğine bakıyoruz. Hakikaten çok ciddi keyif alarak e, izleyicilerimiz de izliyor ki hocam, bakın bir izleyicimiz Bülent Bey, İnsan Hakları Savunucuları Derneği Başkanı Ali Akbaş e, mesajı yazan isim. E, siz ne yaptınız böyle? Benim ufkumu öyle bir açtınız ki maşallah. Öyle bir program ki fikirde uzaya çıkarıyorsunuz insanları. Sizleri tebrik ediyorum. Yaptığınız müthiş bir şey. Konuştuklarınız inanın bana sizi bile aşıyor.
Estağfurullah.
Yani teşekkür ediyorum. Saygılar ve tebrikler demiş. Ve size de selamları var. Böyle birçok mesaj var WhatsApp mesaj attığımızda.
Selam. Size selam.
Teşekkür ediyoruz. Soru ve görüşlerinizi bekliyoruz değerli izleyenler. Rusya-Ukrayna arasındaki yaşanan savaş üzerinden bölge okuması, dünya okuması ve küresel bir okuma yapmaya gayret ediyoruz. E, hocam şimdi Rusya Ortodoks. Ortodoksların lideri Kiril dedi ki kim ki Ukrayna'daki kiliseye giderse, Ukrayna'daki kiliselere giderse Ortodoks naiplerimiz dinden çıkmış sayarız. Geçtiğimiz aylarda. Hakeza Ukrayna Kilisesi yirmi bine yakın kilise var Ukrayna'da. Hakeza onlar bir açıklama yaptı. Ve Türkiye ayağında da biliyorsunuz Fener Rum Ortodoks Kilisesi var. Yani tırnak içinde bir ifadeyle Bizans Devlet Ali Osman'ın e, himayesi altına girdikten sonra Fatih Sultan Muhammed Han'ın özel himayesi var Ortodokslarla alakalı. Şimdi Ortodoks bir cemaat, Ortodoks bir yapının merkezi. Türkiye, Fener Rum Patrikhanesi çok etkin, çok önemli dünyada. Ukrayna Ortodoks ve Rusya Ortodoks. Ama karşı tarafta Katolikler, Protestanlar, Latinler hepsi var. Şimdi burada da e, dini öğenin merkezde olduğu ve din tırnak içerisinde bir savaşı üzerinden yüz yıl savaşlarında olduğu gibi mezhep savaşlarıyla Batı'nın, e, Latino Katoliklerin, Protestanların e, Doğu'yu, Ortodoks ekolünü birbirine kırdırma projesi olarak da okuyabilir miyiz?
Kesinlikle. Bence çok önemli bir hatırlatma bu. Ee, ben e, açıkçası e, Türkiye'nin önünde e, çok muazzam imkanlar var. Hmm. Eğer Türkiye büyük hata yapmazsa, büyük hata yapmazsa, e, tarihi derinliğini hatırlarsa, e, özgür ağırlığının e, farkına vararak adım adım e, o özgür ağırlığındaki e, gücünü, bil kuvve gücünü e, bil fiil hayata geçirme e, mücadelesi, mücahedesi e, verirse, e, geleceğin tarihinin yapılmasında, yani elli yıllık, yüz yıllık e, dünya tarihinin yapılmasında yeniden e, biz tarihi rol oynayabiliriz. Yani Türkiye'nin önünde inanılmaz bir e, ufuk açıldı. Dediğim gibi e, birinci bölümde Osmanlı'nın bitirilememesinin e, yol açtığı sorunları yaşıyoruz. E, kaosu, hercimerci, e, düzensizliği yaşıyoruz. Dolayısıyla eğer Osmanlı olmuş olsaydı emperyalistler buraya üşüşemeyecekti. Bunun altını özellikle çiziyorum. Yani bir şekilde yani Osmanlı özlemcisi bilmem ne falan. Hmm. Şimdi çok salakça bir şey bu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani tarih bilincinden bahsediyorum. Yani sen Roma özlemcisi falan diyebiliyor musun yani? De- dedi bakayım ne yapıyor? Adam Roma'yı ayağa kaldırıyor.
Ya.
Türkiye'de bakın şeyde Adana'da e, kitap fuarında e, bir arkeolog kardeşimiz yaklaştı bir gün e, e, geçtiğimiz hafta e, yanıma dedi ki ya hocam bu arkeoloji meselesi, arkeolojik emperyalizm diye konuşmuştuk hatırlayın.
Hı hı.
E, dedim ya bu ne rezilliktir ya. altı yüzden fazla şu an kazı var Türkiye'de. Ve adamcağız dedi ki ya dedi ben yapayalnızım zannediyordum dedi. Bak bu ülkenin Müslüman arkeoloğu kendisini yapayalnız hissediyor. Nihayet dedi bir adam gibi bir yazı çıktı da iki tane yazı. Dolayısıyla biraz rahatladım dedi. Böyle şey gibi gezmeye başladım. İlginç bir şey ya bu. Ya bu nasıl memleket ya? Yani memleketin üstü zihnen ele geçirilmiş durumda. Üstündeki insanların zihni ele geçirilmiş durumda. Zihni işgal var. Fiili işgal yok. Türkiye'yi Batılılar, emperyalistler fiilen işgal etmediler. Zihnen işgal ettiler. Bunu anlamaları lazım insanların. Ha bunu anlatmak çok zor. Bunu anlatmak o kadar zor ki. Ama tarihi bir şeyden bahsediyorum ben. Yani toplumun yeniden ayağa kalkıp kalkmamasını sağlayabilecek bir şeyden bahsediyorum. Eğer bu zihni işgalin farkına varıp da bunu yarabilirsek, zihni işgali ve özgür ağırlığımızın farkına varabilirsek tarihin akışını biz şekillendiririz. Tamam mı? O yüzden bizim stratejimiz şuydu. Yani Hristiyan alemine karşı, Batı dünyasına karşı bizim stratejimiz şuydu. Protestanlığın doğmasında Osmanlı'nın özellikle Kanuni'nin son derece etkili stratejilerinin belirleyici olduğunu bilelim.
Yani Protestanlığın doğması ne demek? Hristiyan dünyanın bir bütün olan, yeknesak olan, yek vücut olan Batı dünyasının, Hristiyan dünyasının tam ortadan ikiye yarılması demek.
Demek.
Bu demek yani.
Yani Martin Luther King.
Dolayısıyla tabii, tabii. Buna rağmen e, yani e, Protestanları çok açıkça desteklememize rağmen tabii ki e, Protestanlar e, da dahil e, Avrupalılar e, Osmanlı'dan e, acayip bir şekilde e, nefret ettiler. Yani öç alma duygusuyla hareket ettiler vesaire.
Abdülhamit Han'ın İ R A'yı desteklemiş olması üzerinden alttan alta yani
Tabii. Tabii tabii. O, o ama şey küçük bir hadise. Yani.
yani tabii kanuni zor.
Ama o, o dönemde ta oralara kadar uzanması bence önemli. Eyvallah, doğru söylüyorsun.
Tabii.
Şimdi fakat şey, bu Protestanlık meselesi çok ciddi bir mesele. Ortodoksluk meselesine gelelim. Yani şimdi bir tarafta Vatikan var. Vatikan o kadar etkili mi? Tabii ki etkili. Yani yani e, akidevi olarak insanlar üzerinde e, yani dini diyeceğim ama seküler bir ifade olarak dini ifadesini kullanmak istemiyorum.
Hı hı.
Dini e, değerler falan, e, dini ilkeler ifadeleri seküler ifadelerdir. Tamam mı?
Hı.
Yani çünkü ilke, hayattaki ilkelerin dinden bağımsız bizde e, olması düşünülemez. Yani dini ilkeler, e, siyasi ilkeler, e, e kültürel ilkeler.
Hı.
Öyle mi diyeceğim?
Ayırma.
Yani ayrılmaz. Hı. Din, dünya, kültür, hayat, sanat asla birbirinden ayrılmaz. Bu önemli bir şey. Onun için yani dolayısıyla bu dini değerler falan, ilkeler falan gibi ifadeleri kullanırken Batılılardan, e, dolayısıyla Doğululardan bahsetmiş oluyoruz. İslam'dan falan bahsetmiş olmuyoruz. İslami bir zihin devrede değil. Burada söylemek istediğim şey şu. Yani Avrupa'ya karşı, Vatikan'a karşı e, Ortodoks dünyanın e, en önemli destekçisi ve merkezi aslında şu an Türkiye. Yani bir, bu birincisi. İki, başka bir şey daha söylüyorum. Yani Osmanlı'dan kalan özgür ağırlığın e, unsurları bunlar. Türkiye'nin taşıdığı <clears throat> ama farkına henüz yani bir şekilde e, derin e, derinlerde belki bu iş bu işin farkında devlet ama e, çok da farkında değil açıkçası, onu da söyleyeyim. İki, Süryaniler mesela. Doğudaki, Güneydoğu'daki Süryaniler. Yani Batı'ya karşı bizim çocuklarımız onlar. Tamam mı? Yani bunu herkes bilse. Onlara biz e, yaşama hakkı tanıdık ya. Yani biz olmasaydık onlar zaten yok olup gidecekti.
Kudüs ve Hazreti Ömer ve Süryani Kilisesi himayesi.
Tabii.
Emanname'den.
Tabii. Bu önemli bir şey yani. Bu basit bir şey değil.
Yani.
Yani dolayısıyla aslında şu. Yani Türkiye'nin yeniden e, ya bunlar oturmuşlar e, işte Akit T V bir televizyonda kürsüyü kurmuşlar, atıp tutuyorlar falan diyecekler şimdi insanlar, tamam mı? Hayır, atıp tutmuyoruz. Çok net bir şeyden bahsediyoruz, tamam mı? Avrupa parçalandı mı? Parçalandı. Protestanlık kuruldu mu? Kuruldu. Protestanlığın kurulmasında bizim son derece e, aktif Yani Osmanlı'nın, dolayısıyla İslam medeniyetinin rolü oldu mu? Oldu.
El altından
Bitti. İki, biz e, Ortodoks Kilisesi'nin hamisi miyiz?
hamisi.
Hamisiyiz. Dolayısıyla Süryanilerin hamisi miyiz?
Süryani,
Evet. Hamisiyiz. Bu kadar. Ha, bu tarihi derinlik bu.
Ermenilerin Gregoryanlar.
Bu özgür, tabii Ermeniler aynı şekilde. O yüzden milleti sadıka, o adamlar o yüzden milleti sadıka olarak adlandırıldı. Hmm. Yani sadık millet olarak adlandırıldı. İnsanlar bunu bilmiyorsa bilsinler. Ermeni, Ermenileri biz milleti sadıka olarak adlandırıyorduk. Bu basit bir şey değil. Yani hakikaten e, Osmanlı medeniyetinde çok ciddi roller oynadılar. Yani ihanet etmediler. Yani hatta e, yani Ermeniler, Türkiye'den giden Ermeniler, Amerika'ya yerleşen bilmem ne Ermeniler, yaşlı eski kuşaktan Ermeniler. Bizim laik Kemalist Türklerle falan karşılaştıklarında falan adamlara gavur gibi e, hareket ediyorsun ya, gavur gibisin sen falan, gavur gibi konuşuyorsun falan diyor. Gavur, kendisi gavur halbuki. <laughs> Adam bizim bizim laiklerin ne kadar İslam dışı, din dışı düştüklerini, kaldıklarını buradan anlayın. Tamam mı? Adam bizim laiklere diyor ki gavur gibi konuşuyorsun sen ya, Türk gibi konuşsana falan yani.
Değil mi?
Yani bu acayip bir şey var. Yani o bizim kuşatıcılığımızın, onu söylemeye çalışıyorum. Yani Osmanlı'nın şunu şu, yani bütün dünyanın, yani küresel sistemin korkusu, Çin'in korkusu, Rusya'nın korkusu e, kesinlikle şu. Yani eğer Osmanlı ruhu yeniden ayağa kalkarsa, e, dolayısıyla Türkiye yeniden bil kuvve e, gücünü bil fiil güce dönüştürürse, e, emperyalistlerin hiçbirisi, Doğu emperyalisti, Batı emperyalisti hiçbirisi e, Arap dünyasında, Türk dünyasında, dolayısıyla İslam dünyasında nefes bile alamaz.
Hı hı. Alamaz. Tek başına
Niçin? Niçin? Yani biz savaşacağımız için boğazlarına çık. Hayır öyle değil.
değil.
Biz gelince onlar gidecekler için. Hı. Biz geleceğiz ve onlar defolup gidecekler. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Yani savaşmamıza, kan dökmemize, bizim gelmemiz, burada durmamız, kişiliği ortaya koymamız, karakteri ortaya koymamız, insan ilişkilerini ortaya koymamız, ötekine değer vermemiz, <clears throat> bizden farklı olana değer vermemiz, e, adamların bize olan saygılarının e, katsayılarının artmasına, artmasına yol açıyor. Tamam mı? Dolayısıyla e, kendilerinin ne kadar aşağılık mahlukatlar olduklarını, barbar olduklarını, uygar, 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 barbar olduklarını dolayısıyla görmüş oluyorlar. Tamam mı? Yani e, yeryüzünde vicdan sahibi, merhamet sahibi, özellikle merhamet sahibi tek varlık türü Müslümandır.
Eyvallah.
Bu önemli bir şey. Müslümanın dışında <clears throat> hiçbir kimsede merhamet aramayın, bulamazsınız. Tamam mı? Bu nedir? Allah-u Teala'nın insanı ruhundan üflemesinin eseridir. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın rahmet sıfatının, sıfatlarının insanda tecelli etmesinin, tezahür etmesinin e, meyveleridir. Özellikle Müslüman insanda. Hı hı. Müslüman insan bunun farkında, tamam mı? Dolayısıyla Müslüman olmayan insanda da o tezahür edebilir. Fakat Müslümanlığını e, e, müdrik olan kişi de e, tebellür eder. Ama iyice e, kristalize olur, belirginleşir. Onun için şunu söylüyorum. Yani eğer Türkiye gelirse bütün doğulu batılı emperyalistler bölgeden defolup gidecekler. Tamam mı? Onun için bütün stratejilerini uzun vadede Türkiye'yi durdurmak için, kuşatmak ve dolayısıyla durdurmak için e, geliştirdiklerini düşünüyorum ben. Başından beri böyle söylüyorum. Gazetenin başına gitti, geçtiğimde attığım ilk manşetlerden birisi buydu. Türkiye'nin kuşatılması diye. Yani ben dedim ki ben bu manşeti atacağım. Bu manşet elli sene yaşayacak dedim. Böyle salak salak laflar ettim ha. Bu, bu, bu manşet, yani olay, yaşanan olaylardan ötürü estağfurullah.
Çok önemli bir çok önemli şeyler söylüyorsunuz hocam. Siz bunları anlatırken e, mesela Türkiye'nin ekranı T R T'de e, dönem dizileri var. Kuruluş Osman'dan Alparslan'a kadar. Ama mesela Türk T R T'de gayrimüslim e, kahramanlar diye bir dizi de yapıldı.
Hı.
Çok fazla sürmedi ama yani Kurtuluş Savaşı döneminde vesaire etkisi olan işte Ermenilerden, bölgede yaşayan insan Rumlardan vesaire milli yerli bu bayrağın altında özgürce yaşamak isteyen bu toprakların sevdalısı insanlar üzerinden. Şimdi siz anlatırken tarihi perspektif bir çizerken Roman Diyojen Malazgirt'te Alparslan'la savaşmak için geldiğinde ilk Sivas Ermeni Krallığı'nı yağmalıyor.
Evet.
İlk orayı işgal ediyor. Ee, ama bakıyorsunuz ki Sultan Alparslan'ın ordusunda Ermeni alayları var. Süryaniler var, Keldaniler var. Hatta Orta, Orta Anadolu Yahudileri var.
Çok güzel.
Yani dönemin emperyal gücü e, Bizans'a karşı Sultan Alparslan'ın çadırında birleşmiş bir Anadolu. Müslümanlarla değil.
Tabii.
Bütün etnik kimliklerle bu topraklarda zalime karşı mazlumdan yana özgürce yaşamak istiyorlar.
Tabii.
Aynısını Fatih'te görüyoruz. Madem Ortodoksluğu konuşuyoruz.
Tabii tabii tabii.
Fatih'in ordusundaki Ortodoks asker sayısı Bizans'ın kendi safındaki Latin'den daha fazlaydı, Latin askerlerden.
Eyvallah.
Yine onlarla beraberiz. O halde Türkiye beklenense bu topraklarda hani Müslüman ya da İslami kimlikler üzerinden tek başına değil, etnik kimlikler de dahil olmak üzere bu topraklarda Yahudisiyle, Süryanisiyle, Keldanisiyle, Ezidisiyle ki Ezidiler Irak Savaşı'nda ilk e, köleler olarak alınıp kadınları e, köle pazarında satılan toplum olmuştu.
Tabii.
Şimdi çağın yeni küresel emperyalist Bizans'ı bu topraklara geldiğinde Suriye'de hangimizi ayırdı hocam?
Eyvallah.
Arap, Türk, Türkmen, e, Süryanisi, Keldanisi, Yezidisi, ne Ortodoksu ne hiçbirini ayırmadı.
Kendi hegemonyaları altında emir eri olarak çalışanlar hariç herkes vatansız kaldı. Öyleyse Türkiye tek başına İslami değerler üzerinden yola çıkarak bu bağlamda bunu e, yelpazeyi geniş tutmalı diyorsunuz anladığım kadarıyla. Ortodoks e, gücümüz var. Bunu doğru kullanmamız lazım. Süryani gücümüz var, Ermeni gücümüz var bu topraklarda. Orta Anadolu Yahudiler var bu topraklarda. Musevi vatandaşlarımız bu bayrağa saygılı, hürmetli. Doğru değil mi? Çok önemli vurgularda bulunuyorsunuz. Yani küresel çeteye karşı Türkiye'nin küresel güç olması yolunda tek başına bu toprakların bütün temsilcilerinin hangi dinden ve ırktan, inançtan olursa olsun bir ve beraber olması gerekiyor. T R T'deki Gayrimüslim Kahramanlar dizisiyle de bağdaştırdığımızda bir devlet aklı var.
Evet.
Ve o akıl bu süreci yönetiyor alttan alta.
Ya.